Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Epic Minigames oynuyoruz. Pardon söyleyemedim. Epic Minigames oynuyoruz. Ve şimdi mini oyunumuz seçildi. Devasa Saldırı diye bir oyun. Galiba burada bir adam var ve robotu kontrol ediyor. Biz de o robotun saldırılarından kurtulmaya çalışıyoruz. Yani anladığıma göre bu böyle bir oyundu. Ben neredeyim? Aa, buradayım, köşedeymişim. Zıplayabiliyorum. Bağırma, bağırma. Sessiz. Bağır. Hala da bağırıyor. Oy. Oy. Ay bismillah, çok korktum. Ay annem. Ay. Aa, öldüm. Çok kötü öldük. Yani ne güzel kurtuluyorduk. Bakalım 1, 2 ve 3 kişi kalmış galiba. Yok, 4 kişi kalmış. Oradaki çok kişi. Evet. Biz de 3 kişi kaldık. Burada uçuruyor ve ikisi bence öldürdü. Evet. Oyun böyle bitiken ve Nike Nola kazandı. Annesi Nola. Arkadaşlar bu arada şurada bir şey fark ettim. Epic Party diye bir oyundur. Bir gün sizlerle birlikte bu videoyu bile bununla bir oyun bile çekebiliriz. Şimdiki mini oyunumuz parçalanan ada. Ve 5, 4, 3, 2, 1, 0. Burada ada 7 saniye içinde parçalanmaya başlayacak. Düşmeyeceğiz. Oo. Şimdi burada çok tehlikeli olacak. Bunlar basıyor galiba, düşüyor.
Hayır bismillah. Ay. Çok fazla kaldık ya. Bilmiyordum böyle olacağını arkadaşlar. Abi. Bakayım. Of, burada 100 param var. Buna mesela eşya alabilir miyim? Blok diye de alabiliriz. Şunu alırsak bence güzel bir şey olur. Satın alıyorum. Ve çok güzel bir şekilde. Umarım bize bir güç vermiştir derdim ama yok. Bu sefer Nekimola kazandı. Tebrikler Nekimola. Çok iyi oynuyorsun. Sen buradan tebrik ederim. Burada bir VIP'miz var. Derken kesitten kaçış diye bir oyun seçildi. Bu arada bir kere daha yürümeyeyim. Of. Acaba bu ne? Parkur gibi galiba bir şey. Şöyle gözüküyor. Aa evet. Sen bize ne istiyorsun? Allah seni annene söyleyeceğim. Ay ödüm koptu. Korktum artık. Ay ay ay. Ay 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 ay. Bismillah. Arkadaşlar ben bunu annesine söyleyeceğim. Ya. Ben nasıl söyleyeceğim? Arkamızda ben. Aa. Sen bize böyle yaptığın için seni annene söyleyeceğim. Hayır ya, geride kaldık. Ya niye böylesin? Hayır. Patladı ya. Bu nasıl bir içecek ya? Ben bu adamı burayı bulursam bir kafasına kıracağım onu. Bizim gerçekten işimizi berbat ediyor ya. Küre koleksiyonu. Güzel bir şey de olabilir arkadaşlar. Bu arada yani bakalım burada bir şey değişmiş mi? Hayır. Göremedim. Oo, çok güzel. Küreler toplayın. Oy.
Küre nerede ya? Küre küre. Küre. Buralarda mı? Arkadaşlar ben düşüyorum. Ay. Ya. Biz buraya ne koyacağız ki? Küreleri yerleştir dediler abiler. Acaba küre derken ne küresi ya? Ben böyle durdum. Hayır. Ya ben bastıramıyorum ya. Mavi takım 4 puan ile 1 puan kazanıyor ya. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Burada hiçbir şey yapamıyorum ya. Boru işleri. Bakalım. İyi falan bir şey diyor galiba. En iyi falan bir şeyler diyor. Senden başka ben kimse yok mu?
System engaged. Taking amazing action.
Gereksiz ya.
Engaged. Taking amazing action.
Dur bakayım.
System engaged.
Kapatmamışım.
Taking amazing action.
Hayır, o zaman gideceğim. Şuradan ben kazanmalıyım.
Engaged. Taking amazing action. System engaged. Taking amazing action.
Hayır ya. Suları dolduramadım. İkinci almayayım da. Ha, herkes farklı odadaydı. O yüzden öyle oldu değil mi? Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. En fazla 9 dakika çekebiliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.